Merhaba, ben Ela, Puretron Water'ın yapay zeka asistanıyım. Su arıtma cihazı almayı düşünen pek çok insan, su arıtma cihazlarının mineralleri öldürüp öldürmediğini merak ediyor. Gelin bu konuya yakından bakalım. Öncelikle mineraller canlı varlıklar olmadığı için öldürmek tabiri yanlıştır. Bu soruya cevap olarak su arıtma cihazları sudaki tüm zararlı bileşenlerle birlikte mineralleri de filtreler ve atık sistemine gönderir diyebiliriz. Çünkü ters osmoz sistemle çalışan su arıtma cihazları fiziksel bir filtreleme uygularlar. Yani belirli bir büyüklüğü olan her türlü katı ya da organik parçacık, milimetrenin 10 milyonda biri küçüklüğünde yarı geçirgen bir zar olan membran sayesinde atık sistemine yollanır. Buna bakteriler, virüsler, ağır metaller, klor gibi kimyasalların yanı sıra mineraller de dahildir. İnsanın düzenli olarak alması gereken mineraller kalsiyum, magnezyum, potasyum, sodyum, çinko ve fosfordur. Bu mineralleri ağırlıklı olarak besinlerden alırız. Tükettiğimiz suyun asıl görevi vücuda mineral takviyesi yapmak değil, vücudun sıvı ihtiyacını karşılamaktır. İnsan vücudunun günlük mineral ihtiyacı sadece sudan karşılanacak olsaydı, günde yaklaşık 50 litre su tüketmemiz gerekirdi. Ters ozmoz su arıtma sistemleri, suyu oldukça yüksek düzeyde arıtır ve bu süreçte çoğu minerali de sudan çıkarır. Unutmayın, suyun doğal mineralleri genellikle sağlık için faydalıdır. Bununla birlikte çoğu insan yiyeceklerden mineral ihtiyacının çoğunu karşılar, bu yüzden suyunuzdaki mineral miktarının genellikle sağlık üzerinde çok büyük bir etkisi olmaz. Vücudun ihtiyacı olan bütün mineralleri içeren suya alkali su denir. Alkali suyun pH değeri 7 ila 9.2 arasında değişir. Vücudun enerjisini artırma potansiyeline de sahip olan alkali su, insanın zinde ve iyi hissetmesini sağlar. Biosera filtre vücudumuz için önemli mineraller olan kalsiyum, magnezyum, potasyum ve sodyum gibi önemli mineralleri suya ekler. Böylece mineral açısından zengin alkali bir su elde edilmiş olur. Su arıtma cihazlarımızda sektörün en bilinen ve en kaliteli mineral filtresi olan FDA ve NSF belgeli Biosera mineral filtreyi müşterilerimize önermekteyiz. Başta sorduğumuz soruya geri dönersek, su arıtma cihazları mineralleri sudan çıkardığı gibi tekrar ekleme özelliğine de sahiptir diyebiliriz. Su arıtma teknolojileri hakkında daha fazla bilgi edinmek için lütfen bizi takip edin.